Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Stickman oyunumuzla karşınızdayım. Şöyle başlayalım oyunumuza. Biraz sesi kısalım. Şöyle savaşmalı, kendinizi böyle kuruyorsunuz. Ondan sonra savaşmasını falan izliyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Eskiden oynuyordum. Şöyle yaptım. Güzel oldu. Şimdi savaştıralım adamlarımızı. Şöyle bakıyoruz. Yeniyoruz. Hadi yenelim. Çok sesi var. Evet. Yendik. Böyle bir oyun. Bence çok güzel oyun. Oo, bak bu adam güzel ha. Şöyle bu adamı bir öne koyalım. Arkasına da şöyle dizelim. Aa, iki tane. Tamam, bir tane de şöyle tam önlerine böyle koydum. Başlayalım savaşa. Oha, bunlar ne böyle? Bunlar nasıl yeneyim ben? Çok güçlü sanırım bunlar. Ellerinde şeyler falan var. Hadi yenelim. Oo, çok güzel bastırıyoruz ha. Lan şu adama yardım edin. Aa, öldü. Hadi. Yenelim. Yeniyor muyuz? Hayır ya, askerlerimiz azaldı. Hadi. Hayır. Hadi. Yes. Kazandık. Mission completed. Yine bu adamlardan iki tane koyacağım. Arkasına da dizeceğim bayağı bir. Ha, bir tane koyamıyoruz bundan. Şöyle yine koydum. Neredeyse yine aynı kadroyla çıktık sanırım. Yine aynı kadroyla çıktık. Yeniyoruz, evet. Bence bunları kolay lokma gibi görünüyor bunlar. Oo lan, bunlar çok güçlü sanırım. Aha, yendik bile. Şunu da öldürün. Öldü. Aa, bir tane daha varmış. Bunu da öldürdük. Reklam çıktı.
Ever wondered what it would be like to have complete control over a chaotic playground?
Ya hayır ya.
That's exactly what I discovered with Construction Pixel Playground.
Videonun inşallah başlığı reklam olmaz. Çık hadi. Şöyle.
O 2 3 tane koyduk. Arkalarda bunlar, önlerde de bunlar olsun. Bunlar da iyi bastırıyor. Böyle çık. Oha bunlar ne? Hii. Allah biz yenildik gibi duruyor ha. Biz bunları nasıl yeneceğiz? Hayır. Olamaz. Hayır. Öl. Öldü. Bu maçta kazandık. Mission complete. Tamam. Bir de şu yandaki işte dolan şu New Game oyununda sizinle oynayacağım oyunu da indirdim sizin için. Oo, yeni karakter açılmış. Güzel. Şöyle arka şundan koyalım. Bir tane gariban şundan koyalım. Hah, iki tane yetiyormuş paramıza. Oo lan bunlar ne? Oo, bunlar çok güçlü. Hadi yenil şu vur vur vur, öldür şunu. Öldür lan, bunlar çok yenildik gibi duruyor. Yenildik gibi duruyor ya. Olmaz. Öldük. O zaman bundan iki tane koyacağım. Bundan üç tane. Ha, iki tane. Bundan da bir tane koyalım tam arkaya. Biraz savaşı kötü. Lan çok hızlı gitme. Lan geberirsin bak sen arada.
Alaaddin zaten bir kasa almış. Onu da evde 22 şişe oldu işte. 22 kavanoz oldu.
Annem telefondan konuşuyor da. Hadi yenelim bu sefer.
Ha, sen şey yapmadın, biber koymadın. Sadece domates koydun.
Yendik.
Benim geçen seneden sadece domates olan
Annem telefonla konuşuyor. Ses çıkabilir. Oyunu makasın kazanması gerek. Yapalım.
Çektirdim. Enişteme çektirdim böyle un gibi bayağı iyi gibi çekmiş. Onu da eve getirdim. Evde kaynattım geçen sene.
Bu kadar.
Baktım ondan var ileride.
Bütün tavukları bulun.
Öbüründen kalmamış. Bu biberli olandan kalmamış. Ondan yaptım ben de.
Ya. <laughs>
Bibersiz yaptım. Ben biberli yaptım.
Ya reklam çıktı. Neyse oyuna geri dönelim. Stickman Simulator mı ne? Öyle bir oyun.
Sen sos yapmadın değil mi? Menemenlik
Bundan yine iki tane koyacağım. Bu bayağı işe yarıyor. Arkaya iki tane yine koyacağım. Sonra yine aynı kadroyla çıktım. Oo, 56 TL. 56 TL. Pahalıymış bunlar. Öldür öldür. Hadi öldürün lan. Hemen öldürün hadi. Hadi. Öldürebilirsiniz. Ve hadi kazanalım şu maçta. Bence kazandık. Kazandık.
Yeter, güzel olur oğlum, güzel olur. Ben de zaten yaptım.
Ama 80 liraya şunlar.
Yaptım.
Şöyle iki tane bundan koyacağım.
Aleyna gitti de.
Şöyle. Pardon. Öne de bir tane bundan, bir tane de bundan koyalım. Bence güzel oldu. Yeneriz gibi duruyor. Oha! Bunlar ne böyle? Hadi. Bak şu askerin güzelmiş ha şu an. Böyle kask falan olan var ya. Neydi onların adı? Şövalye. Ha, şövalye iyiymiş. Oğlum öldü şövalye. Gördüm. Yere düştüğünü gördüm. Yendik bence ya. Evet, yendik. Yendik. Çok kolaydı bu maç. Sonra bu Doubleland dedikleri oyunları mesela şey yapabilirim. Sizin için indirebilirim. Bu sefer öne şöyle iki tane yapıştıralım. Böyle yanlara böyle şövalyeler. Diğer yanlara da bunlardan. Bu kadar. Bundan çıkalım. Haydi bismillah. Hii, bunlar çok güçlü duruyor. Hadi hadi koçlarım, öldürün. Öldürün. Hayır. Lan ne oluyor? Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Böyle kaç dakika olmuş bakayım. Daha 8 dakika olmuş. Çok değişik şeyler oluyor. Hii, iki kişi kaldı. Hayır. Gelecek gibi duruyor. Yenileceğiz gibi duruyor. Yendik ya bence. Yendik yendik. Yenemedik. Hayır, çok güzel bastırıyor adamlar. Hadi. Yenelim. Hayır. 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 Lütfen. Ya. Yenildik. Neyse. Bunları... Lan lan lan, ne oluyor? Ne oluyor? Bu reklam ne? O bu ne? Bu ne oğlum? Dur lan şunu geç geç geç. Allah belanı versin.
Ne yapayım?
Ne yapalım? Bu sefer yine çok güzel bir şeyden çıkacağım. Tamam, 3 tane koyuyorum. Buna da yanına hadi. Şunlardan koyalım. Bunlar iyi. Başka bir şey koyabiliyorum. Arkada şu askerden alalım. Hadi bu sefer de yenini de göreyim. Saldırın.
Hadi yenersiniz koçlarım. Çok güzel bastırıyoruz bence şu an. Oo, biri gitti. Biri daha gitti. Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum arada. O daha bizim 3 tane asker ayakta ha. 3 tane şu. Şu bak, bu devler çok iyi işe yarıyor. Biri gitti bizim devlerden. 2'ye 2 lan. Hadi. Biri gitti. 2'ye 1. Kazandık. Tamam. Bu maçta kazandık. Aa, daha bir şey vermedi. Ondan sonra ne yapabilirim? Neyse 3 tane koyacağım şunlardan yine. Ne şu kenarlarına. Şöyle yanına da bu. Bence kazanabiliriz. Allah, bunlar çok güçlü duruyor. Bunlar acayip güçlü duruyor. Yenemeyebiliriz. Aa, arkadan bir tane daha geliyormuş. Aa, bizim bir şu silahçı gitti. Ateş adam. Hadi kazanalım. Hayır. Hadi. Hadi. Hadi yendik birisini. Yes, yendik. Tamam. Bunu da yendik. Oo, asker. Şundan koyalım. 2 tane. Kenarlarına da böyle askerler dizelim abi. Yer her yer asker olsun. Olmuyor. Bir tane de şundan koyalım. Yenebiliriz gibi duruyor. Çünkü her yere askerle bastım. Lan bu ne? Lan ne oluyor oğlum? Uf. Aa, şu dörtlü asker geberecek gibi duruyor. Ne oluyor? Allah Allah. Allah'ım ne oluyor? Yenildik gibi duruyor ha. Yenildik bence. Yenildik. Olmadı be. Oğlum cana gitmiyor lan. Lan canı gidiyormuş. Yenildik ya. Ben bunları öldüreceğim. Ya bu ne abi ya? Şu oyunu oynattırıyorlar bana. Çık çık çık. Çık direkt şöyle.
Asker ordusu mu yapsam? Yok lan. Asker de o kadar dayanamıyormuş. 3 tane. Hatta 4 tane. Ondan sonra ne koyalım? Şövalye koyalım. 10 liram kaldı. 10 liraya da bir şey etmediği için. Başla. Wow. Hadi. Yenelim. Yenelim. Hadi yeneriz bunları. Hadi hayır, bir askerimiz gitti. Hayır. Lütfen yenelim. 3 kişi 3 kişi vs atıyorlar valla. 3 kişi 4 kişi, bir de onlar 4 kişi saldırıyor. Hayır, 1 2 3 4. Ha evet, 4 kişi. Hayır, 1 kişiye 4 kişi. Yenildik yine. Abi çok zor ya. O zaman ben direkt şunları basıyorum abi. Koyabildiğim kadar. Koydum valla. Sonra param bir de buna yetiyor. Askerlere bastım. Vurun. Hadi. Yenin. Öldürün. Ha, yenelim. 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 Aa, bir askerimiz gitmiş bak. Daha yeni gördüm. Hadi. Lan da adamların minikleri bile ölmemiş. Oo. Ölüyoruz. Oo, çok zor bir bölüm ya. O zaman ben ne yapacağım? Asker. Full asker bastım. Lan. Ne oluyor lan? Hadi yeni şunu da yendik. <gasps> Sadece askerlerle yendik. Yapabileceğim sadece bu muymuş? Şimdi 2 saattir uğraşıyorum ya. Askerler iyi dayanıklıymış ama ha. Kocaman şöyle sallana sallana gelen dinozoru geberttiler. Yine ben askerle dolduracağım.
Full bak, burası full asker. Buraya da şöyle at koyduk. Yener miyiz? Bence yeneriz gibi. Bunlar kim lan? What the hell? Yenildik gibi duruyor. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Yendik mi? Yok artık. Yok artık. Hiçbir asker ölmedi ve kazandık. Bu askerler mükemmel. Ben yine aynı kadroyla çıkıyorum birader. Sadece birazcık iki tane asker fazla. Lan. Ya yanıma şey alamıyorum. O zaman tamam. Yeneriz gibi duruyor. Aa, oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? What? Aa, yenildik. Yenildik. Çok kötü baskı yapıyorlar. Hayır. Hayır. Öldük. Bence öldük. Oğlum adamlar yediler arada ya. Bu ne ya? Bundan çıkmayacağız o zaman. İki tane şunlardan koyayım. Şurada arka, tam böyle şu arkaya. İki asker dursun orada. Şu yanlarda bunlar. Şu diğer yanlarda şunlar. Yok artık ya. Nara para bitti. Yener miyiz? Yenemeyiz gibi duruyor ama. Yenmeyi bir deneyelim. Başla. Askerler dursun bir şurada. Dur dur, dibine kadar gitme adamların ha. Oo. Lan. Herhalde şu adamlar bizimkilere saldıracak gibi geliyor. Bizim arkadaki askerlere saldırmayın lan. Bak biz oraya şey kurduk. Suikast. Orada böyle arkadan da saldırıyoruz işte. Mal oldukları için gelemiyorlar tabii ki de. O daha var mı? Daha var. Neyse ya, bunları öldürürüz. Bunlarda sıkıntı yok. Tamam. Reklam çıktı Allah'ım. Ya telif yiyebilirim ya. Hı. Oo. Bu kim lan? Ben bunu iyi diye biliyorum. Yani bunları böyle arkaya koyuyordum her zaman. 3 tane yeter. Bunun sonunda buraya böyle öne şunlardan koyalım. Asker de koyalım 2 tane.
58. Şöyle. Aradaki gariban Stickman. O ölmedi lan. Vallahi bir tanesine dayandı. Uy, ne oluyor lan? Askerlerle şu değişik elinde mavi silah olan adamlar iyi bastırıyor. Lan dibine gitmeyin adamlar. Dibine gitmeyin. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Oğlum bu ne? Yenildik. Yenildik ya. Biraz arkaya bari full bunlardan basalım o zaman. Şöyle bunlardan full bastım. Kenarlara bu sefer bundan koyacağım. 115 biraz pahalı gibi duruyor. Ama ne olacak? Şu adamı da şuraya koyacağım. 64'ümüz var. 64'e de şundan ediyor. Şu Stickman. Oy. Oy, ne oluyor? La adamların üstüne şey düşecek.
Ya hala ben çocuk olsam bahçede de yaparım. Alakası böyle birkaç kere söyledim.
Ha.
Hani
<laughs>
yaparım, yapamam.
Kazandık.
Yaparım, çok durum hani işin üstünde ben hiç yapmadım. Ben hiç bilmiyorum hani yapmadım.
Ne yapalım o zaman? Bu sefer de şey yapacağım. Yine aynı kadroyla çıkacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane bundan yapıştırdık.
Ters çevirdim artık sabahta şey yaparım.
Ondan sonra da kenarlara şöyle bunlardan koyacağım. Ondan sonra ortaya da bundan koyacağım. Sonra geri kalan full şu askerlerden. Bunlar tam böyle geride dursun. Şu şöyle. Bir tane ediyormuş zaten. Saldırın.
Ha, ben de dedim ya eşim atacak olsa
Oo, bak sen asker çok yakına gitme. En güçsüz o sensin vallahi. Yerler ha bu canavarlar. Ne oldu oğlum? Ekranı bastılar. Oğlum her et oldu, bu ne ya? Aha, bir de suikastlarımıza şey oldu. Ne oluyor? Daha çok geliyor bir de. Daha geliyor. Daha geliyor. Aa, yenildik bence. Sizce? Aa, yenilmedik bence. Yendik. Aa, daha varmış ya burada oğlum.
Şimdi
Of. Ha, şu asker ölmesin lütfen, şu şeye kadar dayandı. Bir tane daha var abi, bu ne? Şu askeri lütfen öldürmeyin. Heh, kazandık. Mission complete. Oo, yeni adam açıldı. Bu adamı ben diğer bölümde deneyeceğim. Beni izleyip like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı. Bu oyunun ikincisi de gelecek. Bay bay.